Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye, P K K'nın düzenlemek istediği korsan seçimlere karşı diplomatik hamle yapmış, A B D seçimi desteklemediğini açıklamak zorunda kalmıştı. Rusya ve Suriye'nin sözde seçime karşı olduğu belirtildi. Bu Ankara ve Şam'ı yakınlaştırabilir. Suriye ve Türkiye arasında uzlaşma girişimleri iki ülkenin Dışişleri ve Savunma Bakanları arasında Moskova'da yapılan toplantılara rağmen iki bin yirmi üç başından bu yana ilerleme kaydedemedi. Ancak Türkiye ve Suriye arasında bir süredir askıda olan normalleşme görüşmelerinin yeniden başlayabileceği iddia edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan on yedi Temmuz iki bin yirmi üçte yaptığı açıklamada biz Beşar Esad'la görüşme noktasında kapalı değiliz. Görüşürüz. Bütün mesele onların bize yaklaşım tarzı. Esad maalesef Türkiye'nin Kuzey Suriye'den çıkmasını istiyor. Böyle bir şey olamaz. Çünkü biz orada terörle mücadele ediyoruz demişti. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ise bizim hedefimiz Türkiye'nin Suriye topraklarından çekilmesi. Fakat buna karşılık olarak Erdoğan'ın amacı ise Türkiye'nin Suriye'deki varlığını meşru kılmaya çalışması. Dolayısıyla Erdoğan'ın şartları altında bir görüşme gerçekleştirilemez. Erdoğan'la neden buluşayım ki? Bir şeyler içmek için mi ifadelerini kullanmıştı. Suriye normalleşme için Türk askerinin Suriye'den çekilmesinde ısrar ederken Londra merkezli Arap gazetesi Aşhart al-Asfat iki ülkenin yakında Rusya'nın arabuluculuğunda bir araya geleceğini yazdı. Gazete Türk kaynaklarına göre normalleşme görüşmelerinin Astana formatında devam edeceğini, konunun Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Rusya lideri Vladimir Putin'le geçen hafta yaptığı görüşmede gündeme geldiğini aktardı. Haberde Putin-Fidan görüşmesinde Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü P K K Y P G'nin düzenlemeyi planladığı ve Ağustos ayına ertelenen seçimlerin de ele alındığı belirtildi. Kaynaklar Türkiye gibi Rusya ve Suriye'nin de bu sözde seçime karşı olduğunu ve bu nedenle Ankara-Şam hattında bir anlaşma sağlanabileceğini ifade etti.